on üç buçuk milyar yıl önce evren büyük bir patlamayla oluştu. dört buçuk milyar yıl önce gezegenimiz var oldu. Bilinen en eski fosil üç nokta yedi milyar yıl öncesine aittir. yüz yetmiş beş milyon yıl önce Pangea'nın dağılmasıyla kıtalar bugünkü halini aldı. Dinozorlar iki yüz elli milyon yıl önce evrimleşip altmış beş milyon yıl önce yok oldu. İnsanlar ile günümüzde yaşayan şempanzelerin ortak atasından yaklaşık altı milyon kadar yıl önce ayrıldık. Homo sapiens iki yüz bin yıl önce Doğu Afrika'da evrimleşti ve altmış bin yıl önce Doğu Afrika'dan çıkarak tüm gezegene yayıldı. on iki bin yıl önce tarımı keşfederek yerleşik hayata geçtik ve ilk medeniyetleri inşa ettik. beş bin yıl önce yazıyı, iki bin beş yüz yıl kadar önce felsefeyi ve bilimi keşfettik. iki yüz yıl önce sanayi devrimi dünyamızı tümden değiştirdi. yetmiş dokuz yıl önce atom bombası atıldı. elli üç sene önce Ay'a çıkıldı. otuz beş yıl önce dünya çapında web olarak bildiğimiz iletişim devrimi yaşandı. Bu kısa videoda anlatamayacağımız kadar çok şey başardık. Evreni bir yıl gibi düşünürsek büyük patlama bir Ocak'ta gerçekleştiyse biz insanlar otuz bir Aralık gecesinin son saniyelerine doğmuş oluyoruz.